Aa, artık Deathstroke'uz. Güzel. Artık Deathstroke oynayacağım için mutluyum.
That's it. Got control of the Watchtower teleporter.
Dayı sağlam çünkü. Dayı sağlam.
It can't be that easy.
Dayı sağlam.
When your cyborg tried to hack the neural network, he exposed his security protocols.
Dayıya saygım var ya. Bayağı güzel yani. Neyse.
Your soul is crap.
Kaçıncı karaktere geçtik?
I'm actually beginning to like it.
Joker, Green Arrow,
Where you going? The plan was to...
I won't get caught.
Cyborg, altı, yedinci karakter. Galiba on bir ya da on iki karakterle oynanıyordu.
If he said it was okay, it was good enough for me.
O işi okey olduğunu söyledi. Benim için tamamdı diyor.
Yeah, I asked myself, what happened to Lois after Iris?
Ben de kendime sordum.
It made sense at first.
Iris'e, Lois olan Iris olsaydı ne olurdu filan dedim diyor.
Now?
Aha. Bir dakika, bu ne? Bizim, bizim duplicate mi?
Superman's not actually gonna kill Batman. He's just baiting.
Aha, gerçekten öldürecek diyor. Ha, öldürmeyecek mi diyor, bir dakika.
Catch the real Batman.
Bunu sadece yem yaptı diyor. Ha, gerçek Batman'i yakalamak istiyor diyor.
And then, remember what he did to Green Arrow?
Ne yaptı? Green Arrow ne yaptığını biliyor musun diyor.
Something's not right.
Bir şeyler yanlış diyor. Teleporter sıçtı diyor.
Teleporter's offline.
Tabii ki sıçacak.
Somewhere you need to go.
Oo.
How did...
Nasıl geldin kardeş diyor. Off fight. Oo, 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 al sana bait. Bait'in Allah'ını yaptı. Of abi çok iyisin. Harikasın Deathstroke. Deathstroke, seni çok sevdim. Deathstroke çok iyisin.
You're gonna lose, hero.
Kaybedeceksin kahraman dedik ve efendim hareketlerimiz belli. Hop. Güzel. Oo, fena. Ulan benim kılıcım da mı var? İyiymiş. Dayak yedik. Ya fenaymış bu. Başka ne hareketlerim var? Machine Gun, Upward Machine Gun, Sword Spin, Sword Flip. Okey. Güzel. Ben olayı anladım ya. Okey. Ya sen beni fena dövüyorsun. Güzel. Çok iyisin. Oo, dayak yedim. Pardon. Bir tane daha. Bir tane daha. Aa! Aa, çocuğa dönüştü. Çocuğum sen ne yapıyorsun? Al. Ben de sana vurdum. Yakıştı mı? Taran. Taran. Okey. Bir tane de şöyle kılıçla vuralım. Vurdum mu? Vurduk. Vallahi vurduk. Güzel. Of. Of. Tabancayı çek. Kılıcı çek. Of. Hareket harikaymış. Ah, yapamadık. Ya dövmem lazım. Dövmem lazım. Abi dövemiyorum çünkü hareketleri çok garip. Abi herif beni dövdü. Abi bitch slap'e ne gerek var? Okey.
Can't be Earth's mightiest mortal.
A. A'ya veriyorum. A'ya veriyorum.
I bring you the gift of pain.
Umarım senden fazla vurumda canın azalır. Umarım senden vurumda canın azalır. Hadi canım, kaç gidecek? Hiç gitmedi. No. No, beni ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Uf. Böyle bir kaçış yok. Böyle bir dat Jukerino yok yani. Abo. Öldüm. Ölmemem lazımdı ya. yirmi level atladım ama. En azından. En azından yirmi level olduk. Arkadaşlar sonuçta deneyim en önemlisi. Gel kardeşim. Tamam. Ben senin olayını çözdüm. Senin range'in bayağı düşük dövüşmek için ama. İşte ama böyle hareketler yapabiliyoruz. Tamam, çok güzel. Uf, fena vurdu. Al şu kafayı. Al şunu da. Güzel. Çok iyisin. Çok iyiyim be. İkinciye bu kadar rahat almam çok rahatlattı beni. Hop. Çok güzel. Aa, havada taramamalı, havada taramamalıydım. Hata yaptım. Hata yap. Aga. Aga ne yaptım? Vur şuna. Vur şuna bir tane. Evet işte bu. Bu galibiyetin tamamen garantisi oldu. Birkaç tane daha tara canım. Afiyet olsun güzelime. Damajlarım vurmadı valla. İşte bu kılıç kombosu çok iyi. Tek attım. Aa, yani tek attım değil tabi de. Bak bu sefer yarı canım bile gitmedi. Birazcık karakteri baştan çözmeyince şey yapıyoruz. Sadece çocuk diyor bu ya. Sadece çocuk diyor yani. Büyüyememiş diyor. Büyüyememiş diyor. Yazık yani. Yazık. Yazık. Aynen. Geri dönüş zamanı diyor. Geri ödeme zamanı diyor daha doğrusu. Şimdi Flash'ı döveceğiz galiba. Flash'ı dövmek biraz daha problemli olabilir ya. Kardeşin öldü. Ya da ayvayı yedi.
Deathstroke.
Ya. Tabii ki saniyelerimiz yetişecek ya. Flash çok fena bir şey çünkü. Sen ne yapıyorsun şimdi? Bastın. Hop.
Stop what you're doing!
Ne yaptın? Ne yapıyorsan bırak dedi.
It's not what I'm doing.
Benim yaptığım. Of. Of. Damacı vurduk.
It's what I've done.
İşte. Bu benim yaptığın şeyi bırak dedi. O da ben zaten yaptığım şeyi bırakmıyorum çünkü yaptım dedi zaten onu. Ya böyle garip bir abi. Ya sikko sikko hareketler yapma şöyle ya. Al tabanca. Oo. Ya şu yukarıdaki dolaşan kardeş kim? Onu merak ettim. Yukarıda dolaşan kardeş ne yapıyor? Amaçsız mı? Yoksa bana mı öyle geldi? Şimdi ölmeden. Güzel. Güzel. İlk round'u aldığıma göre. İkinci de direkt hop. Uf, arkadan patlatabilirim. Aa! Aa, kaçtı. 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 Nasıl kaçtın ya?
Hop. Hop. Güzel. Hop. Oo. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Of, nasıl kurtardım onu? Şunu da aa vurmadım. Ya nasıl ya? Al şunu ha, şöyle iki tane kafa atacağım. Güzel. Ya havayı tarama. Kim öldü, ben mi öldüm? Ha, ilk elimde ölmüşüm. Gel gel gel.
Try to keep up.
Ye. Başka bir çare yok. Başka bir çare yok. Galiba ağzıma sıçtı ya. Galiba beni yok etti şu anda vuruşuyla. Uf, hiçbir şeyim gitmedi. De senin canın arttı tabi. Hayvan herif. Abi ne? What? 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 What the fuck? Ya nasıl? Ya kap, kap şunu bir kere. Kap şunu bir kere. Ya sikeceğim seni. Abi herif beni dövüyor. Herif beni dövüyor. Al tek yumrukta gidersin böyle. Of ya, insanda bir huzur bırakmıyorsunuz, bir şey bırakmıyorsunuz. Ne oluyor arkada, ben onu da anlamadım yani.
Finale's and you got a front row seat.
Anladım. Final geliyor ve sen ön koltukta oturuyorsun diye karizmatik bir cümle söyledi.
We gotta get moving.
Hareket etmemiz lazım diyor.
Slade, the reactor's gone critical.
First rule one, take out command and control.
Aynen, reaktör çok kritik oldu diyor. Savaşın ilk kuralı diyor. Ko- eee, şeyi al, kontrolü al ve kontrol et falan diyor.
The satellite is the key to Superman.
Damn it, you jeopardize the entire mission.
Satellite key.
Superman's my priority.
Aynen, sizin Batman çok da umurumda değil diyor. Superman benim önceliğim diyor. Peki kardeşim.
Batman, this is Cyborg. We have the watchtower, but we've got a problem.
Bu Cyborg diyor. Watchtower'dayız ama problem var diyor.
The reactor's
Reaktör patlayacak.
Can you stop it?
Durdurabilir misin? Sanki durduramayacak.
It's a runaway. You have ninety minutes.
Aynen, doksan dakikamız var diyor.
Batman out.
Tamam. Okey.
Teleport everyone off.
Nice work, gentlemen.
Got a handful, Luthor.
İyi işler gentleman diyor.
What do you want?
I need Deathstroke.
Deathstroke'a ihtiyacım var diyor.
I've learned that Ferris Industries has prototype technology that may allow me to re-weaponize Batman's kryptonite.
First Industries. Oo, okey.
Does Batman know about this?
No, he would have insisted on using the weapon himself. I need to do it.
Okey.
Batman is the face of the insurgency. If he dies, it dies with him.
Hmm. Krypton silahını Batman'in kullanmaması mı?
Lex Luthor risking his life to save Batman. I want to believe it.
Aa, Lex Luthor harbiden hayatını çok enteresan ya.
Harleen, get your people into position. Occupy any law enforcement you can.
Yes, sir, Bats. I'm on it.
Abi ne oluyor? Herkes pampa oldu oyunda, bütün düşmanlar ya.
Yes, sir, Bats. Can I pick up your dry cleaning too? Wax the Batmobile?
<laughs> Kıskandı. Kıskandı.
Ah, freedom.
Özgürlük.
He's gonna kill me.
I'd worry less about him.
Uuu.
Sweetums.
<laughs>
Let's go.
<laughs> Enteresan ya.
I can probably fix it, but I don't know how long it'll take.
Ben bunu belki düzeltebilirim diyor ama ne kadar süreceğini bilmiyorum diyor.
Parts of the control panel were designed to work with Cyborg's neural implants.
Bazı kontrol panelinin bazı kısımları Cyborg'un kendi implantlarıyla çalışmak üzere programlanmıştı falan filan.
We have to keep trying.
Denemek zorundayız Barry. Bu onların sadece eve dönüşünün tek yolu olabilir. Okey.
Make this quick, Frost. I'm needed at Stryker's.
Bunu hızlı yap şey diyor, tamam.
I've discovered anomalies.
Tamam, anomaliler fark ettim.
Like tears in the fabric of space-time, I got your message.
Ben senin mesajını anladım.
Get to the point.
Olaya gel diyor. Olayı söyle diyor.
These are places where the duplicates arrived.
Tamam. Okey.
This one may be the source of the transfer.
Duplicatelerin geldiği mekan diyor. Transferin merkezi olabilir.
The Insurgents.
I don't know yet. It's just a theory.
Sadece bir teori diyor.
Superman doesn't want theories. He needs facts.
Teori istemiyor Superman diyor.
Why did you come to me?
Gerçekleri istiyor diyor. Bana gerçeklerle gel diyor. Bana factlerle gel diyor. Ve insanı hasta etme diyor yani.
Send the coordinates to Flash. He can confirm your theory faster than anyone.
Sen koordinatları Flash'a yolla diyor. Senin teorini herkesten daha hızlı bir şekilde doğrulayabilir diyor.
Is there a...
Aha. Wonder Woman nasıl bağladı lan iki dakikada?
Nice detective, but you're too late.
Ha, çok geç kaldım diyor. Dövelim. Tamam. Ya sizi döve döve bir hal oldum ya. Artık sıkıldım yani. Çok güzel be. Of. Uf. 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 Dayak, dayak manyağı ettim. Of, kafayı da sık. Of tara. Allah. Taramalı keyfi. Abi çok iyi. Ben bu oyunu sevmeye başladım ya iyice. Ya dövüş mekanikleri çok garip gelse de bana efendim hiç fena değil yani. Ya story modunu değişik yapmışlar. Oynanabilir yapmışlar. Ben beğendim açıkçası. Hadi vur şuna bir tane. Bloklama. Abi nasıl blokladın ya? Of sikeceğim. Neyse önemli değil. Ağzına sıçtım zaten kadının. No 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 no. Hop nasıl da kurtulurum? Ben şöyle. Oha sapladı. Abla sapladı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha grab yapsam öldü. Bye bye. Uh, temiz işte arkadaşlar. yirmi level olduk. Güzel.
Too easy. Your tactics are one-dimensional.
Çok kolay diyor. Çok senin taktiklerin çok tek boyut diyor yani.
Yes, they are.
I knew your lasso wouldn't hold you for long.
Onlarınki öyle diyor. Aynen. Abla iyiymiş.
You were offered amnesty, Deathstroke. You should have taken it.
And missed my chance to battle Superman's rebound girl.
Aynen.
How dare you? I'm an Amazon!
Ben Amazon'um diyor. Of.
An obsolete race with predictable techniques.
Takmi ah, tahmin edilebilen hareketler bunlar hepsi diyor.
Give me a real challenge.
Bana gerçek bir challenge var diyor.
Surprise.
Bana sürpriz yap diyor. Ki biz şimdi ağzına sıçacağız. Al. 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 Kadın dayak manyağı oldu. Biri biri bir biri bir çılgınlığa hayır desin. Son of. Of.
Of. Taramalıyla öldü ya. Böyle acı bir ölüm yok. Allah. Çok iyisin. Hop, böyle taramaya gerek yok. Evet. Evet. Evet, seni vurabilir miyim? Vurdum. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Çok damage vuracak bu şimdi ya. Canı çok acıyacak ablanın. Of, kılıç da saplandı. Tara gitsin be, yarasın. Bir iki tane, bir iki elle ateş edelim. Gel canım. Gel sen benim yanıma gelmeden ben söyleyeceğim. Hop, no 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 no. No! Of, damajın alasını yedik. Galiba yok etti beni. Kardeş sen nereden çıktın? Senin ikinci nereden çıktı? Ha, başlarım Amazon'la ya. Al. Vurma bana. Hah, böyle öl. Tamam. Temiz. Silah geldi, mertlik bozuldu arkadaşlar. Ama en azından Berk arkadaşınız da yirmi bilmem kaç level oldu yani. Ne bokuma yarıyor bu level'lar hiçbir şey anlamıyorum ama. Belki bir gün ileride değerlenir yani. Efendim bilmiyorum. Okuturuz. Okuturuz.
Cyborg, I've got it. Send me to Luthor.
Bunu Luthor'a gönderdi.
Roger that. Hope it was worth it.
Umarım bu değer diyor yaptığına.
Batman, you ready?
Batman hazır mısın kardeşim diyor.
Down to forty-five minutes.
We're in position.
kırk beş dakikaya hazırız diyor.
Commence assault.
Aa, Batman'ı aldık tekrardan. Uf, orduya gel. Arkadaşlar yani bu cutscene'i geçtikten sonra Batman'ın ilk dövüşe geçtiğimiz anda ben bırakacağım. Bir, bir önceki şey, daha doğrusu o Joker'li bölüm gibi aradaki sinematiğin kaynamasını istemiyorum çünkü. Efendim neler dönüyor neler dönmüyor bir bakalım. Kimle kapışacağız, ne yapacağız bir fikrim yok. Aha, Aquaman çıktı, okey. Üf, kalite bayağı fena. Bu ne abi? Oo. Direkt mahalleden ıstakoz getirmişler. Aha, fight başlıyor. Galiba fight başlıyor. Hiçbir şey anlamadım ama. Şu anda kim neden ne yapıyor? Uf, ıstakozlara gel. Yardırıyorlar. Batman de tek başına takılıyor tabii ki.
We're getting closer. Stay alert.
Yaklaşıyoruz diyor. Dikkatli ol diyor kardeşim. Aha. Hop. Cat Catwoman'la mı kapışacağız ya?
Hello, Bruce.
Selam Bruce kardeşim diyor.
Still as handsome as ever.
Hala çok yakışıklısın.
Save it.
Selina, bunu kendine sakla Bruce.
I joined him to protect you.
Seni koruması için ona katıldım diyor.
He said if I helped find you, he...
Ama sana yardım edeceğini, ayrılacağım
Spare me.
I didn't believe him, but it bought us time.
bilmem ne. Ben ona inanmadım diyor. Ama bize zaman kazandırdı.
I misdirected him.
Ben onu yanlış yönlendirdim diyor.
Small comfort for the ones who died in my Place.
Aynen. O benim bölgemde ölenler için şey diyor. Sen ölmüş müydün? Of, fight'a gel.
Damn it, Bruce. Do you have any idea what I've...
Sen ne yaptığını biliyor musun diyor.
Do you think I'm here by coincidence?
Sence ben burada tesadüfen mi varım diyor.
Leave.
Hadi gidelim diyor buradan. Hadi birlikte gidebiliriz. Başka yerlerde yaşayabiliriz.
There is no we.
Uzaklara kaçalım. İkimiz kaçalım diyor.
Bastard.
Hep birlikte.
We have a job to do.
Uf, herif friendzone'ladı.
So do I.
Fight zone'ladı ya da. Neyse. Arkadaşlar, aa, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Batman'le Catwoman'ın fena bir kapışmasına tanık olacaksınız bir sonraki bölümde. Aa, yakın bir zamanda gelebilir video, gelmeyebilir. Çünkü bu videoyu çektiğim zamanda şu an şeyin e, Steam'de bu oyunun bedava olmasının son saatleriydi. Başka bir vakit bulamayabilirim. Ee, oyun bende çünkü yani paralı olarak satın almadım. Trial olarak oynuyordum. Oyunu da bu iki gün içinde vakit bulmadığımdan yeterince bitiremedim. Bitirdiğim zaman görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.